Evet, bugün Mırmır'a geldik. Ortim Hakan ve Üstad Çoban. Üstadım, ne yapacağız bugün?
Kan akıtacağız. Kurban keseceğiz.
<laughs> İnşallah Üstad, inşallah. Evet.
Allah'ın izniyle.
Meramız bu arkadaşlar.
Bıçaklarımız da hazır.
Bütün takım taklavat geldik buraya, Allah'ın izniyle güzel bir av yapmayı düşünüyoruz. Bize Orta Hakan'a, Üstad Çoban'a ve bana rast gelsin. Suyumuza girdik arkadaşlar. Şu anki yemimiz Hamfish 0 bal karides. Bismillah deyip atalım. Oo, kalama çok açık. Güllük gülistanlık hava istiyor ya. Aldım. Aldım. Mırmır muhtemelen. Nesin sen böyle? Nesin sen böyle?
Kolun olmasın.
Nesin sen böyle?
Bırak kolun olmasın.
Mırmır mırmır. Aynı bu ufaklardan. <laughs> O üçünü yerim ben ya. <laughs> Gel.
Moruk bu saatte çok iş yapıyor ya.
Ah, göreceğim mi?
Yakışıklı bak.
Göreceğim mi balığı?
Küçük mü lan Apo?
Vay.
Ha?
Küçük mü lan?
Aa, porsiyonluk ya. <laughs>
Anne! Büyük balık yakalamış.
Göreceğim mi balığı? Tutacağım mı? Gel tut.
Güzel.
Güzel ya o tabii.
Güzel değil mi?
Nasıl balık oluyor?
Şöyle balık.
Böyle. Tutacağım mı?
Ne çekiyorum bu ortaya? Aga. Ya levre atıyorum. Sen de bunu aldın değil mi? Mırmıra bak ya. Her şey geliyor. Hemen belli diyor baksana.
Yakında vuruyor değil mi Apo?
Şey yosun değil mi?
Buna?
Yosun değil mi?
Aha.
Aynen. Gel bana doğru. Sevmeden sevilmeden bu hayat yaşanmaz ki. Kalplerdeki heyecan sebepsiz başlamaz ki. Sen olmazsan yanımda avutamam kendimi. Dört kitaba bir olsam anlatamam derdimi. Çekerim derdim dağ gibi olsa. Yanarım sevgim ateşten olsa. Kederim ahım hep beni bulsa. Aldım bak Üstad. Aldım. Çekeceğim buraya kadar abi. Of. Kalama da alıyor ha kerataya bak. Kaçarsa böyle kalsın. Of.
Ya zevkini yap Apo ya.
<laughs> Ne güzel, ne güzel kalama alıyor. Of. Gel. Gel. Gel koçum. Gel babana. Gel. Çok dibe indirme kanki. Dibe indikçe şöyle hafif yukarıya doğru titreşim hisset. Gel. Gel lan seni böyle almaya çalışacağım.
Yeni ışık tutuyor musun Apo?
Şey, lan gel lan, alamadım balığı. Ya sen nesin bu abi ya? Sen nesin bu abi ya? Abi dur be. <laughs> Ne olursun dur. Aldım üstad.
Aldın mı?
<laughs> Elimle yakaladım. <laughs> Abi bu küçük ama bunu salarım muhtemelen zaten. Hadi kaç.
Baksana.
Nasıl kalama alıyor öyle o. Yavaş çek yavaş. Öyle şey yapacaksın kanki. Koparır gider ondan sonra. Belki iridir, anladın mı? Güzel oluyor vallahi.
Kanka başka bir şey ben anlamadım. Böyle kalama mı olur Apo?
Dur dur. Getir abi. Kalama çok mu açık?
Bilmiyorum ki, çok mu açık? Yo elimde.
Oğlum Üstad aldı Hakan. Tam bir katil.
Gazi sana rakibim kanka.
Helalim var Üstad Çoban. Bu işin pirisin.
Of.
Her tarafta olduğu gibi.
Baba nasıl basıyor moruk bu ya? Sıra hiç kafayı sıyırdı.
Getir bakalım Üstad. Neymiş bu böyle ya? Levrek olmasın sakın.
Vallahi yok ya, levrek değildir.
Ha?
Böyle levrek mi olur lan?
Gel bakalım.
Oğlum nerede lan bu?
Abi vibrasyon çalışıyor be. Üstad. Kanki yavaş. İyi kalam alıyor ha.
Ben anlamadım Apo, takıldı mı bir yere acaba?
Vallahi çok iyi kalam. Yok ya, çok mu açık anlamadım bu ya. Kafa atmıyor mu abi?
Yemi ucunda.
Kurtarmıştır takıldığı yerden o yüzden.
Nasıl kurtarmış lan?
İlkten balık vurdu değil mi? Onu gösterdin.
Ama bu tabii canım.
Tamam, kurtarmış kanka o.
Ama nasıl kalama aldı Apo, öyle kalama mı olur ya? Allah Allah.
<laughs> Kurtarmış üstad o belli. Ben diyorum lan bu niye gelmiyor? <laughs> Kaçtı be Hakan be. Ulan bir kalamalı var ya görecektim var ya.
Oğlum bunun ipin ucu nerede lan?
Yem duruyor mu ya üstad?
Moruk bu duruyor herhalde. İpe baksana hala geliyor.
Allah Allah. Nereden geliyor üstad o ya?
Ulan kopartmış mı Apo?
Ha yok mu?
Ne bileyim kopartmış mı?
Hani?
Hala geliyor.
Ha, boş ki o. Yok onda yem. Yem yok onda.
Yok mu? Yapma ya.
Yem yok üstad onda. Aynen.
Ulan onu nasıl koparttı Apo bu?
Ver bakayım. Ver bakayım.
Bak bakayım.
Ha, liderden gitmiş kanka.
Nasıl gitmiş la?
Lider patlamış.
Vay anasını be.
Abi şu lideri sağlam yapın ya.
Ya sağlamdı moruk ya.
Abi belki levrekti var ya.
Nasıl bastı ya? Vay namussuz vay ya.
Ya da çok takoz bir mırmırdı belki.
Çok iyi bastı ya Apo ya.
Vallahi. Bir şey geldi ama. Ne geldi? Sen nesin be oğlum böyle? Ne kalama alıyorsun? Spor musun lan yoksa? Gel bakalım. Abi istavrite bak ya. Böyle istavrit mi olur üstad?
O ne lan öyle?
İstavrit.
Yapma ya.
<laughs>
Ya ne dediğin belli değil. Bir ispari diyorsun, bir istavrit diyorsun. Ne bok dediğin belli değil. Lan istavrit koparttı.
Yer miyiz?
Yosun nasıl Apo, var mı da?
Var var. Yer miyiz?
Dursun moruk dursun ya.
Ama salayım bunu ya.
Apo orada takıldı mı sen de hiç?
Yok takılmadı.
Balıktı moruk o ya.
Olabilir kanki. Olabilir.
Yani öyle kalama mı alır ya? Nasıl sesi yapıyor? Bıraktım ipi, çekmiyordum daha çekiyor diye hala çekiyordu balık ya.
O zaman çok büyük balıktı o ya. Yani hadi. Hadi görüşürüz yavrum.